Geçen akşam Yılmaz'la konuştuk biraz. Çiftlikte kalmak istemiyorum, buradan gitmek istiyorum demiş.
Evet, pek alışamadım buraya ben ondan.
Çok mu üzüyorlar seni?
Kimler?
Züleyha, sizi kimsenin üzmesine izin vermem. Ben hiçbir yere gitmeni istemiyorum. Burada benimle kalmanı istiyorum. Ha, Yılmaz değil mi o? Çiftliğe gidiyor galiba.
Oh be Demir Bey sonunda.
Binsene Yılmaz.
Ben arkaya geçeyim.
Ne yapıyorsun? Otur otur. Yılmaz niye bekliyorsun? Binsene.
Siz gidin Demir Bey, geldim sayılır zaten.
Yılmaz hadi bin. Bin arabaya hadi. Ne yaptın? Halledebildin mi işlerini?
Hallettim Demir Bey, sağ olun. Siz nereden böyle?
Adana'dan.
Adana'dan mı? Ne işiniz vardı ki Adana'da?
Oğullara salgın hastalık bulaşmış da hastaları hastaneye götürdük.
Öyle mi, geçmiş olsun?
Nazire ablanın bebeğini de götürdük.
Züleyha sen git dinlen. Bu arada çok teşekkür ederim. Çok yoruldum gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Ceketimiz.
Rica ederim.
Seninki hastanede kaldı. O kargaşada unutmuşum.
Olsun, önemli değil.
Kenan, Yılmaz'a hemen bir ceket getir.
Hemen abi.
Çabuk çabuk. Buğularda olacağız.